Sonunda evet, sonunda galiba AKP hükümeti doğru bir iş yapacak. Yani umarım. Aylar, yıllar sonra binlerce tweet ve onca video sonucunda evet, sokak köpekleri için bir adım atılacak. Henüz resmi olarak bir bakanlık veya isim tarafından açıklanmış olmasa da Habertürk'ün yaptığı bir habere göre 3 bakanlık bu konu üzerine dünyadaki örnekleri inceleyerek çalışma yapıyormuş. Resmi verilere göre Türkiye'de 2.8 milyon başıboş sokak köpeği olduğunu söylemişler. Ama bu sayı açıkçası bana soracak olursanız hiç inandırıcı değil. Çok çok daha fazla başıboş sokak köpeği var sokaklarımızda maalesef. Yapılacağı iddia edilen uygulama yurt dışındaki gibi olacakmış. Diğer gelişmiş ülkelerde başıboş sokak köpekleri önce barınaklara yerleştiriliyor. Daha sonra sahiplendirilmesi sağlanıyor. Hayvanlar sahiplendirilmezse en son çare olarak uyutulma yöntemine gidiliyor. Buna yakın bir modelin seçimden önce hayata geçebileceğini söylemişler. Eğer gerçekten tam anlamıyla böyle olursa acayip sevindirici bir haber. Bunun bugüne kadar beklemiş olması da bir o kadar üzücü tabi. İlla bu kadar çocuğun hayatını kaybetmesine, bu kadar insanın acı çekmesine gerek yoktu. Geçenlerde de yine yaşlı bir teyzenin üzerine 5-10 tane köpek çullanıp bayağı bir zarar vermişti. Zaten son dönemlerde iyice kontrolden çıkmıştı bu olay. Neredeyse her gün farklı bir çocuğun veya insanın köpekler tarafından uğradığı saldırı gündem oluyor. Gerçekten bu sorunun çözülmesi için bir tık geç kaldık çünkü Türkiye'de gerçekten çok fazla başıboş köpek var. Başıboş köpekleri uyutmaksa aralarından en basit ve ucuz çözüm olsa da milyonlarca köpeği uyutmak da epey bir zaman alacak. Her neyse, böyle bir sorunun en azından çözülmek üzere gündemde olmasına sevindim tabi ama bu sadece yerel seçim öncesi oy kazanmak için basit bir yalan da olabilir. Sonuçta AKP hükümetinden bahsediyoruz. Yani seçimden önce şöyle yapacağız, böyle yapacağız denilip sonrasında bu konu yine tamamen rafa kaldırılabilir. Ki hatta AKP hükümetinin bunu yapması sokak köpeği sorununu çözmesinden daha yüksek ihtimal. Eğer iktidar gerçekten samimi ise sorunun çözüm sürecini yerel seçimlerden önce başlatır. Ama bakalım, yani ben bunun yerel seçimlerden önce olacağını pek sanmıyorum. Yine de bu sorunun az da olsa tartışılması ve çözüm konusunda da aynı şekilde realist çözümlerin tartışılmasından dolayı mutluyum. Bundan bir sene iki sene önce de ben de dahil çoğu kişi böyle bir çözüm yolunu öneriyordu zaten. Çünkü bu problem ancak bu şekilde çözülebilir. Şimdi bu konu gündem olduktan sonra tabii hemen ite tapar dediğimiz kitle hoplamaya başlamış. Uyutma mevzusu gündem olduktan sonra Twitter'da hemen sokak hayvanları sahipsiz değil diye tag açmışlar. Özellikle de duygu sömürüsü yapmak için köpek fotoğraflarının yanına kedi fotoğrafları da koymuşlar. Bunu hep yapıyorlardı zaten ama anlamadığınız şey şu. Kediler insan yemiyor abi. Hatta sokak köpekleri maalesef kedilere de zarar veriyorlar. Yani problemimiz başıboş hayvanlar değil, başıboş köpekler. Yarın öbür gün kediler de insanlara zarar verirse onlar için de aynı durumu konuşuruz. Ama merak etmeyin çünkü ite tapar dediğimiz kitlenin en zeki üyesi şu şekilde.
Topladılar belediyeler. Ben öldüm. Ben Konya'dayım.
Yarı baygın gömülen köpeğim. Ben öldüm.
Deli ettiler kendilerini, yemin ediyorum, yani böyle bir zeka seviyesi yok ya. Özellikle sokak köpekleri üzerinden geçimini sağlayan mama lobileri zaten delirmiş durumda. Onlar sokaktaki köpeklerin sokakta kalmasını tabii ki istiyor çünkü adamlar ekmeğini bunun üzerinden kazanıyor yani. Onlar için yok bir çocuk hayatını kaybetmiş, yok bu yaralanmış, hiç önemli değil. İte taparlardan topladıkları paraları saymakla ilgileniyorlar sadece. Ama buraya kadardı yani, umarım bundan sonra bu iş son bulacak. Gerçekten hayvanları, sokak köpeklerinin iyiliğini isteyen bir insan sokak köpeklerinin sokakta kalmasını istemez. Çünkü bu hayvanlar sokakta acı çekiyor. Pislik içerisinde hastalanıp zor bir yaşam geçirdikten sonra zaten hayatlarını kısa bir süre içerisinde kaybediyorlar. Kendileri zor bir yaşam geçirdiği gibi aynı şekilde çevrelerindeki çocuk ve insanlara da zorluk yaşatıyorlar. Bazı insanlar da bu köpekleri beslediği için sayıları daha da fazla artıyor ve daha da fazla köpek sokakta acı çekiyor. Ayrıca köpekleri insanlar besledikçe de o bölgeden de ayrılmıyorlar ve civardaki insanlara rahatsızlık vermeye devam ediyorlar. Bir de bazı eşşoğlu eşekler köpekleri etle beslediği için hayvanlar daha da hırçın oluyor. Kısırlaştırıp barınaklarda bakmak da akıl kârı bir çözüm değil. Çünkü hali hazırda her ne kadar düzgün yapılmasa da zaten yapılıyor bu ve sonuç ortada. Başarılı olmuyor abi. Belediye köpekleri kısırlaştırıp tekrardan aldıkları yere geri bırakınca köpekler bölgede tehlike saçmaya devam ediyor. Şimdi bu uygulama gerçekleşirse bizim ite taparlar için güzel bir test olacak bu. Gerçekten hayvanları seviyorlarsa giderler barınaktan köpek sahiplenirler. Sahiplenilmeyen köpekler de belli bir zaman sonra mecbur olarak uyutulur. Zaten Türkiye'deki insanların çoğusu hayvanları seviyor. Ben açıkçası gerçek hayvanseverler tarafından hayvan sahiplenme konusunda bayağı bir ilgi olacağını düşünüyorum. Tabi sahiplendikten kısa bir süre sonra tekrar hayvanların sahipleri tarafından sokağa salınmasını önlemek için belli cezalar da olsa fena olmaz. Köpeği sahiplenecek kişi gerçekten alıp bakacaksa sahiplensin, yoksa sorun yine çözülmez. Ben ite tapar dediğimiz kitlenin gidip de barınaktan köpek sahipleneceğini pek sanmıyorum. Onlar daha çok para vererek aldıkları cins köpekleri tercih ediyorlar ama göreceğiz. Kim ne kadar hayvansevermiş bakalım. Eğer AKP her zamanki gibi bu sorunu da çözmezse veya çözmeye çalışsa bile diğer işleri batırdıkları gibi bunu da plansız programsız yapıp başarısız olurlarsa maalesef artık halk kendi kendine çözüm üretmeye çalışacak ve ortaya gerçekten hoş olmayan görüntüler çıkacak. Mesela geçtiğimiz günlerde Aydın'da gece vakti iki ayrı noktada 5 sokak köpeği zehirlenmiş olarak ölü bulunmuştu. Bu yol hayvanların uyutulmasındansa onlar için gerçekten acı verici bir durum. Ve tabii ki bu sorunun böyle çözülmesini desteklemiyorum. Ama artık insanlar gerçekten çocuklarının zarar görmesinden bıkmış durumda. O yüzden ne yapıp edilip bu sorunun bir an önce çözülmesi için adım atılması gerekiyor. Yerel seçimlere çok fazla bir süre kalmadı. Bu konu hakkında neler olacak bitecek hepimiz göreceğiz. Gerçekleşme ihtimali ufak da olsa gerçekten sevindirici bir haber. Şimdilik diyeceklerim bu kadar. İleride konu hakkında detaylı bilgiler açıklanırsa zaten başka bir videoda konuşuruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.